Hünkârım, validenizin ve büyük validenizin naaşı haremden çıkmış, sizi bekliyoruz.
Demek sen böyle salına salına bensiz gidiyorsun ey canımın canı.
Haremde devamlılık esastır. Hünkârım, haremi kimin yöneteceğine karar verdiniz mi?
Bu ağalar bizim nikahımız için burada kösemim, zira seni azat ediyorum, artık hürsün.
Hünkârım, bana dünyaları bahşetti. Ben öyle alelade bir hatun değilim. Benim adım Kösem.
Destur Haseki Kösem Sultan Hazretleri.